Niyet ettim.
Allah rızası için.
Allah rızası için.
Akşam namazının gülme gülme. Akşam namazının
Akşam namazının
farzını kılmaya.
Farzını kılmaya.
Şimdi Yusuf amcım sana bir şey söyleyeceğim. Bak, namaz kılarken konuşmak yok. Kesinlikle yok. Sadece duaları okuyoruz.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Ah, hazır mısın?
Dur, dur. Bu ne?
Ateş. Bak Erdoğan. Hadi şimdi başlıyoruz. Hazır mısın? Hiç konuşmayacaksın, tamam mı? Hiç böyle abuk subuk hareketler yapmak yok. Benim yaptıklarımı yapıyorsun, tamam mı? Tamam. Şimdi benim yaptıklarımı yapıyorsun. Hazır mısın? Allahu Ekber. Amin. Böyle yap Yusuf'a.